Sorumuz dinler tarihi ile alakalı bir soru olacak. Bu açıklamada hangi Hristiyanlık öğretisi vurgulanmaktadır? Hristiyanlık inancına göre Hazreti Adem'in işlediği orijinal suç nedeniyle insanlarla Tanrı arasında ilişki bozulmuş. Hazreti İsa'nın çarmıhta dökülen kanı ile bu ilişki yeniden kurulmuştur. Evet arkadaşlar, A şıkkındaki kefaret yukarıda anlatılan ilişkinin yeniden düzenlenmesi öğretisi. Yani cevabımız Adana. B şıkkındaki Advent Hazreti İsa'nın dünyaya gelişini kutlamadır arkadaşlar. dört haftalık dönem. C şıkkındaki vaftiz büyük günahtan arınma ayini. Konfirmasyon ise büyük günahtan arınma ayininin pekiştirilmesi için yapılan ayin. Teslis inancı Tanrı'nın kendini baba, oğul ve kutsal ruhtan oluşan üç tabiatlı inancı Hristiyanlığın temel inancıdır arkadaşlar. Cevabımız Adana. Hazreti İsa çarmıhta kanı dökülmüş ve bu ilişki yeniden kurulmuştur diye inanırlar Hristiyanlar. Buna da kefaret derler.